Günler haftası yedi yapmış.
Ha, bizim şu ışık. Ay canım ya.
Çok yazık yani herhalde.
Çalışıyor ama ben seviyorum.
Yani tabii ki yapayalnız ama ne yapsın? Kimseyle ilişki kuramıyor.
Haklısın.
İnsan ilişkileri zor.
Beni çok seviyor.
Bir de acayip acayip giyiniyor, geldiğinde bütün millet belli bir arkasından koşuyor.
Yok ya. Ben çok zaman ayırdım.
Ay o güzel bir insan.
Seninle görüşeceğim.
Hı.
Başka kimseyle görüşmeyeceğim. Seni çok seviyorum.
Hı.
Tamam. Tamam Işıkçım nerede? Hadi görüşürüz. Tamam. Gelince ben seni arayayım. Müze kurmuş fotoğraflar.
O da benim hayranım. Bir adam benimle röportaj yapıyor. O da benimle yapıyor.
<laughs> Ay çok iyi.
Evet, çok enteresan. İşte bana şey teklif ediyor. Şuraya falan gitsene ya, onunla çekim yapsana. Niye yapmıyorsun? Bilmem ne. İşte niye sergi açmıyorsun? Sana bak, bak.
Evet, bugün yine bir hayal dünyasının içinden geçerken belki gerçekler bizi çok acıtıyor ama Yüksel Aydın atölyesinde beraberiz. Bakalım onun bugün başladığı hayat nasıl e, hızlanmış? Bize bu sohbeti onunla derinleştirelim istiyoruz. Önce bir merhaba diyoruz.
Merhaba.
Renklerin kraliçesi diyorum ben artık. Ee, sevgili Yüksel, tabii uzun yıllardır e, yoğun e, üretimler içerisinde e, kendi halinde demeyeceğim ama aslında kendi halinin dışında bir savaşın içinde bu yoğun üretimleri e, gerçekleştiriyorsun. E, hakikaten bu renklerle bu kadar yaşamaya iten şey nedir?
Ya bir kere aslında resim yapmak, belki sanat yapmanın kendisi, e, varlığınla evren arasındaki e, çelişkiyi ve va- e, aramaktan geçiyor. Yani önce sanat yapanın amacı ben kimim? Yaşadığım evren neresi? E, kendinle evreni ilişkilendirme e, başlangıcı doğrudan doğruya sanata açılır. Bunun için de tabii ki yazı yazmak var, şiir yazmak var, roman yazmak var, film yapmak var. Tabii malzeme sana ne uygunsa, sen kendini hangi malzemeyle, neyle ifade edebiliyorsan onunla ifade edebiliyorsun. Ee, ben resim seçtim çünkü resim e, benim için ilk bakışta okunan kocaman bir roman gibi. İlk bakışta dinlenen kocaman bir senfoni gibi. Ee, ve sayfalarca okunan bir şiir gibi. Bir anda ilk bakışta resimle bakış açını tamamlayabiliyorsun.
Evet.
Peki, daha doğrusu şu anda hep e, gündemde olan e, bazı sanat e, değerleri yaratıldı ama biz bakıyoruz ki hani Yüksel Aydın oralarda çok fazla e, ne o zaman içinde ne o buluşmalarda e, görebiliyoruz. Sen e, yani mutlaka bir yarım yüzyılın içerisinde şu anda e, bu bütün yaptıklarınla e, az çok e, yani bir yerde duruyorsun ama bu sanat endüstrisinin e, içinde neden bu kadar kendine ait bir ekol olma, e, sahiplenme adına bir e, e, şey yaşıyor? Yani bir boşluk var. Yani sen bunu doldurmuşsun, üretmişsin, her şeyi e, koymuşsun Türkiye'nin sanat dünyasına.
Evet.
Fakat sanat dünyasının Yüksel Aydın'dan e, haberi yok.
Ya tabii ki vardır çünkü olmaması mümkün değil. Şöyle bir şey var. Eee, marketing için marketing sanat yapmak var.
Hı.
Yani yaptığınız şeyi satışa sunup marketing yapacaksınız. Onun ayağı sanatçıdan geçmiyor. Marketing eee, satış işlemi için galerici var, müzayedeci var, sanat koleksiyoneri var, yazarı var, çizeri var. Yani resmin birçok ayağı var.
Biraz önce e, sen bahsettin, işte geçmişte e, dört yüz elli beş yüze yakın diyalarının resimlerinin e, arşivinden çıkardığını ve bu beş yüz e, set, resimin e, birçok koleksiyonere, bir sürü insana ulaştığını.
Evet, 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 doğru.
Peki bunlar bu kadar e, yayıldı ve bu kadar ilgi görmüşse e, şu anda örnek veriyorum.
Evet.
Mesela Kültür Bakanlığı neden Yüksel Aydın'la bir buluşma gerçekleştirmez?
Aslında belki bir dosya hazırlayıp benim göndermem gerekiyor. O bir eksiklik. İkincisi, eee, devletin gelip de direkt ilgilendiğini sanmıyorum. Yani sanatçılarla. Bunu da sanatçıların da kendi çabası gerekiyor. Ama başka bir dönemde bir Kültür Bakanı benim e, TÜYAP'taki e, sergi resimlerimi gördüğü zaman e, şok olmuştu ve de çok heyecanlanmıştı. E, lütfen Ankara'ya gelin, beni arayın, e, size bir yeşil pasaport verelim e, ve sizin eserlerinizle Türkiye'de dışarıda temsil etmek bizim için onur olacak demişti.
Evet.
E, fakat maalesef beyefendi gitti. Ama diğer Kültür Bakanlarının e, resme bakışı nasıl? E, burada biraz tabii Kültür Bakanlığı'nın ilgi alanına da giriyor veya onun yönlendiren insanlar, onların danışmanları kim?
Çünkü bunların hepsi doğal olarak evrensel insanlığa e, gönderilmiş e, Mesajlar, kendi içinde çok bir dünyası var.
Doğru. Doğru.
Şimdi bu dünyayı e, sunmamız gerekiyor. Bu dünyayı e, sunmak adına e, senin saatlerce, gece gündüz e, kendi emeğinle e, yarattığın şeyler bunlar.
Evet. Doğru.
Bunların da bir hikayesi var. İstersen bu hikayeyi birlikte şuradan bakalım teker teker.
Evet. Evet.
Hem e, öyle konuşalım. Yani örneğin bu resim çalışmasında e, bize ipuçları kendi açından e, verirsen sevinirim.
Evet. Tabii resim, evet resim tabii ki anlatılmaz biliyorsun ama şöyle bir şey var.
Tabii.
Benim bir fe- filozofum var, bir felsefem var. Yani resim benim için nedir? Ee, neden bu resimleri yapıyorum? Ee, benim resimlerim neyi işaret ediyor?
Evet.
Ee, ben e, kendimi ararken hem resim yaptım hem de biraz fizikle ilgilendim. Yani kuantum fiziğiyle ilgilendim.
Anladım.
Çünkü e, evrende hiçbir şeyin kaybolmadığını, her şeyin katmanlar halinde sesi, ışığı, rengi depoladığını ve bizim yaşadığımız bu evrenin e, tamamının katmanlarla bilgi olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ve e, zaten Haluk Cemil Tanju'ya da Carl Sagan söylemiş Amerika'da. Demiş ki e, Yüksel Aydın evrenin bilgilerini e, boyayla medyamik olarak bilgileri alıp resim yapıyor demiş.
Evet.
Yani bu Carl Sagan'ın rahmetli Haluk Cemil Tanju'ya söylemesi. Şimdi e, ben de bakıyorum benim resimlerimde çeşitli boyutlar ve zaman katmanları var.
Evet.
E, bunların hiçbir tanesi tasarlanmadan yapılıyor. Ben boyayla girdiğim zaman, boyayı sürdüğüm zaman boyanın içindeki renkler, e, espaslar, e, figürler belirlemeye başlıyor, belirliyor, belirlemeye başlıyor. Ve ben resmi bana gösterdiği bir yerden dışarı çıkmak istemiyorum. Ama bunları yakalarken de estetik ve plastik anlamda ondan da taviz vermek istemiyorum.
Evet.
Dolayısıyla e, bir kozmik resim tabiri ortaya çıktı. Bir kozmik ressam tabiri ortaya çıktı.
Evet, bu
E, bunun sebebi şu, zannediyorum alt şuur resimleri yapıyorum. Yani hepimizin içinde olduğu, hepimizin beslendiği, birikim, birik, bütün zamanlardaki bilgi birikimi hepimizde olan ama hepimizin bildiği.
biriken zamanlar desek. Evet.
Çünkü e, mesela bazı sergilerde insanlar resimlerle rezonansa giriyor ve baygınlık geçiriyor.
Evet.
Çünkü o resimlerle kendisini bütünleyen ve kendini ifade eden şeyler buluyorlar. O zaman demek ki yaptığım şey aslında benim e, bütün insan aleminin ve hepimizin içinde bulunduğu veya bildiği e, bir takım evrensel bilgilerin şifreleri.
Tabii bunların duyguları çok güçlü.
Evet.
Yani senin burada mutlaka şu anda e, İnsanlık tarihinin e, kendi e, zamanının ötesine geçen e, dokunuşlar var. Yani örneğin şimdi şuradaki e, esere baktığımız zaman gerçekten e, orada bu dünyanın dışında bir dünyada olup bitenler diye yorumlasak.
Evet, evet.
Şurada yine bilmediğimiz yine bir dünyanın işte önünde bir fotoğraf, bir insan mı?
Evet.
Ee,
İnsanı genelde koyuyorum çünkü şeye inanıyorum. Ee, insan aklı ve insan beyni bulunduğu boyutu e, kesinlikle yorumlayabilen akıl, akıl olarak koyuyorum. Çünkü eğer bulunduğun boyutu ve yaşadığın durumu tanımlayamazsan, o, onun tarifini yapamazsan o zaman onların varlığının bir anlamı olmuyor.
evet.
O zaman insan odaklı mutlaka bir yerlerde insan figürü, küçük bir insan kondurmaca. Onu ben evrenin ortak aklının bir paydası olarak koyuyorum insanları oraya.
Evet. Peki e, bunların hepsi tabii birbirinden bağımsız ayrı gibi gözükse de e, mesela burada yine çok e, daha önce yaptığın çalışmalardan biri e, ve e, hakikaten kurulmuş başka bir dünyanın e, her şeyi çok e, yani renkler ötesi, hani kozmosun dışında da e, e, çok birbirini e, birbirine sarılan, aslında birbirinden hem sarılan hem ayrı, ayrılan e, senin bellek izlerin var.
Evet, evet. E baş, evet, başka aylara, yıldızlara giden.
Mesela bu resmin bir adı var mı?
Evet var. Vuslat, kavuşma.
Heh.
Yani herkesin e, sevdikleriyle kavuşacağını hayal ettiği bir e, evren vardır ama bu evren herhalde dünya değil yani.
Hmm. Peki yani bizim bu sonsuzluktan, e, senin bu sonsuzluk noktası diyebileceğimiz bir yerse burası, buradan nereye varacak insanlar?
Bence
Yani aslında Yüksel Aydın nereye vardı bu resimlerle duygu olarak?
aslında bir yere varmadığım için hala resim yapmaya devam ediyorum.
<laughs> Şöyle istersen oturalım tekrar.
Çünkü bir yere bir yere varmadığım için, çünkü resim aslında arama.
Devam edelim.
Yani biz hepimiz aslında arıyoruz. Her resim pen, evrene açılan bir pencere ve oradan hem oraya soru soruyorsunuz, hem o resmi yapıyorsunuz, hem başkalarını o pencereden baktırmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Burada güncel bir şey e, istersen Yüksel paylaşalım. Şu anda yani bizim dünya halimizi nasıl değerlendiriyorsun? Yani bunların üstüne şimdi bunu konuşmak e,
Evet tabii şimdi, evet tabii ben şu anda içinde bulunduğumuz dünyanın bu halini gerçekten bir insanlık şaşmazı ve bir cinnet olarak yorumluyorum. Çünkü ben bütün dünyanın, bütün insanlara yetecek kadar cömert, bütün insanların sevgi ve barış içinde yaşayabileceği kadar rahat ve gerçekten insanın adaleti ve sevgisinin Vicdanının ortaya çıkarak yaşanılabilir bir dünya kurmasının rahatça gerçekleşebileceğine inanıyorum. Eğer bunlar gerçekleşmiyor, insanlar kavim savaşı yapıyor, insanlar birbirlerini kendinden ayırıyorsa, bir evin içerisindeki odalar gibi bütün ülkeler. Çünkü dünya bizim evimiz, başka gidecek bir yerimiz yok. Ve bu odaların kapıları kapalı birbirine ve insanlar birbirleriyle kavga ediyorlar. Yani bunu ancak ben bir akıl tutulması olarak yorumluyorum.
Ne yapmak lazım?
İşte burada sevgiyi, evet, ben bunları, bütün insanları bir kere kendisini sorgulamaya davet ediyorum.
Yani senin davetin ne olabilir?
Ben kimim? Bu evrene nereden geldim? Bu evren bana verilmiş bir ödülse başkalarına verilmiş bir ödüldür aynı zamanda. Eğer ve benim başka birine bakıp onları ötekileştirmem aslında kendimi ötekileştirmem anlamına geliyor. Çünkü insanlık bir bütündür. Herkes bir bütündür ve her şey bir bütündür. Evrenin dokusu aynıdır. Bütün insanların dokusu da aynıdır. Burada bir çizelge oluşturup işte ötekileştirmeden bir bütün olarak sevgiyle ve vicdanla bu dünyayı yaşanılır, adil paylaşılabilir bir hale getirebiliriz. Dünyanın kaynakları şu anda ona yeter.
Evet. O zaman hani bir baş spot cümle atarsak, eee, aşkı insanlık davasına dönülsün diyebilir miyiz? Yani esası belki bu olabilir.
Tabii yani zaten tabii zaten aşk, e, bence tabii ki insana duyulan aşk belki çok e, e, küçük bir şey, küçük bir şey. Ama e, bu küçük bir şey aslında çok büyük bir şey. Niçin? Çünkü insana duyulan aşk aslında evrenin tamamına duyulan aşktır.
Evet.
Ve bütün olarak onun çoğalma potansiyeli vardır. Aşk çoğaltır. Ama eğer aşk bencilleştiriyor, bireyi bireye çok bağlıyor, kilitliyorsa o zaman kavgaların temeli odur.
Evet. Ee, o zaman e, senin tabii e, hayatının en önemli şeylerinden bence biri e, hem sanatçı olarak e, büyük bir savaş ve e, hayat ürettiğin için so- söyleyeceğim. E, bir de oğul, aslında iki oğul var ama bunlardan biri de e, Onur.
Tabii ki o. Evet. Evet. Evet.
E, şu anda e, sanatçı e, olma noktasında çok güzel çizimler, e, e, eskizler yapıyor.
Evet. Evet, doğru. Doğru.
E, onun e, başarısını da gördük.
Çizim tabii çok.
E,
Onun gelecekte gerçekten, çünkü çağımız yeni gençler bizden çok ileride. Çünkü neden? Teknoloji kullanabiliyor.
Tablette çizim yapabiliyor. Bilgisayar kullanabiliyor. Animasyon yapabiliyor. Dünyayı takip edebiliyor. Aynı zamanda hem bunlar var hem de tabii Onur'un daha ilkokula gitmeden yapmış olduğu çizgi romanlar var.
Evet.
Yani Spotman diye bir kahramanı vardı mesela.
<laughs> Evet.
Onu kavga ettirirdi çöp adamlar olarak. Tabii şimdi akademiyi bitirdi. Kendisine çizgi roman alanı e, seçti ve bu alanda da çok güzel yürüyor. Tabii ki e, gurur duyuyorum. İnşallah sanata, kavgalardan ve sevgisizlikten sanata meydan kalır. Ve çocuklarımız ve insanlarımız sanatla daha mutlu olurlar.
Belki bugünün sözü de bu olabilir.
Evet.
Ee, sevgisizlikten ve kavgalardan insanlar e, kendini bırakıp meydan sanata kalsın e, diyelim o zaman.
Evet. İnşallah yani. Çok iyi olur tabii yani.
<laughs> Bugünün en güzel belki sözü de bu.
Evet.
E, tabii e, önümüzdeki e, hayat günlerde hayat tabii ki devam ediyor ülkede ve dünyada. E, neler var? Bir e, yapmak istediğin e, öncelikli birkaç şey vardır mutlaka.
Var. Evet, şimdi bir dünya dünyayla ilgili işte bir hem Almanya'dan hem Amerika'dan çeşitli e, çağrı, çağrımlar var. Yani tarafından tarafıma e, oralarda e, projeler var. E, bunları dünyaya açmak isteyen e, insanlar var ama ben istiyorum ki e, benim kendi ülkemde bir menajerim olsun.
Evet. <laughs>
Anlatabildim mi? Bir sponsorum olsun. E, benim menajerim ve sponsorum bu işleri yaptırsın. Çünkü ben çalışsın.
Çalışsın.
Çünkü ben bir ancak bunları yapmakla bu organizasyonlar benim yapabileceğim bir şey değil.
Evet.
Ancak e, bu bir görev bütünlüğüyle, görev birliğiyle olabilecek bir şeyler. Yani e, ama talep var.
Evet, o konuda kurumlaşmadık tabii.
Kurumlaşmadık.
Sık sıkıntı da talep var.
Ama talep var. Ben onu e, gerçekten şu anda gerçekleştiremem ama diğer insanlar gelip yardımcı olurlarsa bir bütünlük oluşturabilirsek yani dünyaya açılabilir çünkü onlardan talep var.
E, sevgili Yüksel, e, senin resimlerini alan insanlar e, e, dan duyduğun şeyler yani ya da onların arkadaşları etrafta neler söyleniyor Yüksel Aydın?
Aşık oluyorlar resimlere.
Evet.
Bu çok enteresan. Mesela bir tane koleksiyonerim var, yirmi beş otuz tane resim var. Kızcağız çok büyük sıkıntılara girdi. Fakat o resimlerle ruhları bütünleşiyor. Yani Çok enteresan, tekrar tekrar almak istiyorlar. Yani bir resim yetmiyor, iki resim yetmiyor onlara.
Başka bir mutluluk kaynağı.
Başka bir mutluluk kaynağı buluyorlar ve yani onlar da kendilerine bu resimlerle yeni bir dünya kuruyorlar.
Evet. Evet.
Daha yeni gitti işte Amerika'da Seattle'a, e, çok büyük bir resim gitti. E, çocuklar koymuşlar evlerine, şey diyorlar. Yani bizim eve giren e, evrenin başka bir boyutuna gelmiş gibi hissediyor. Teşekkür mektupları falan yollamışlar bana.
Çok güzel, çok güzel. Evet, e, burada tabii e, bizi e, bu güzelliği paylaştığın için e, en azından bir kraliçe olarak sana teşekkür ediyoruz. Çünkü bu ikinci e, bir sanatçı kadın dostunla e, bir arada olmanın getirdiği bir buluşma. O yüzden de biz de e, işte bunları e, paylaştıkça e, sizlerle e, belki bu tanıklığın e, işte e, evrene ulaşmasında bir adım atmış olacağız. E, çıkardığımız güzel bir kitabı e, da sana da armağan ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk için Vicdan ve Vefa yazıları. Yine önemli bir ressam, e, kaligrafi aramızdan ayrılan Berç Toraser'in çizdiği bir portreyi kapağımızda kullandık.
Çok teşekkür ederim Berç, ben de.
Senin de bir yazın var orada, e, sergi açmıştık.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Başarılar diliyorum size de.
E, biz çok teşekkür ediyoruz. Efendim, e, bugünkü Yeryüzü Sanatçılar e, ışığı e, burada e, kalmayacak, devam edeceğiz. Ferda Hanım'a da teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. E, telefon açan Haluk Cemil Tanju'ydu. Yaşlıyım. Ben evden çıkamıyorum ama senin resimlerinle ilgili çok şey duydum. Ee, bana getirir misin dedi. Ben de Bedrettin Dalan'ın müdürelerinden birisi bir hanım arkadaşımla beraber onun Topağacı'ndaki evine gittik.
Evet.
Gittiğimizde bir odaya aldığı eşi de Ferdana'nın e, Nevzat Üstün'ün kız kardeşiymiş, ablasıymış, kız kardeşiymiş. Ve e, bizi içeri aldığında yaşlı, böyle kilolu bir beyefendi, böyle hasta yatağında yatıyor ama Atatürk'te çekilmiş genç bir adamken fotoğrafları var. İşte kendi yazmış olduğu e, bilim kitapları var, NASA'da çalışmış. Kendi yaptığı resimler var ve Tunç Deliler diye bir kitabı var. Ben açtım resimleri, bir anda çığlık attı bu. Yani inanılır bir çığlık attı. Dedi ki sen dedi Atatürk'ün dedi söylediği kadınsın dedi. Çok şaşırdım ben. Nasıl yani hocam dedim yani. Dedi ki Atatürk dedi bizi topladığında dedi Türkiye'nin dedi iki tane misyonu var gelecekte dedi. Bir tanesi dedi sanat, bir tanesi bilim dedi. Türkiye'de dedi öyle sanatçılar çıkacak ki özellikle kadın sanatçılar dedi. Hele bir tanesi dedi yapmış olduğu resimlerle dünyaya parmak ısırtacak dedi. İşte dedi sen olsun dedi. Senin için Amerika'ya gitmek istiyorum dedi. Ve bu resimlerini dünya müzelerine göstermek istiyorum dedi. Bana dedi dua et ben iyileşeyim dedi.
Ve adam benim otuz tane tablomu, kağıt üzerine resimlerimi alarak Amerika'ya gitti. Müzelere tek tek dolaştı ve dia istiyorlarmış tabii o dönemde, orijinal resim değil. İşte rahmetli Sami Güner'e telefon açarak Amerika'dan, Sami Güner'in benim diyalarımı çekmesine sebep oldu. Bu benim diyalarım sanıyorum o doksanlı yıllarda Amerika'nın birçok müzesine gitti. Bu arada Gezegenler Kurulu üyesiydi. Carl Sagan'ın arkadaşıydı. Carl Sagan da benimle ilgili kendisine bir şey söylüyor. Bende mektupları var. Yani Haluk Bey'in bana yazmış olduğu el yazısı mektupları var. Diyor ki e, bu kadın diyor evrenin bilgisini boyalarla diyor e, transforme eden bir kadın diyor. Evrenin bilgisinin bilgisini transforme ediyor demiş şey e, Carl Sagan.
Hmm.
Haluk Bey'in bana gerçekten kattığı çok güzel değerler oldu. Allah bin bir rahmet etsin. Öyle aydınlarımızı bekliyoruz. Yani keşke çıksa öyle insanlar.